İmar durumuna göre metrekare hesaplarını tekrar gözden geçirmemiz gerekebilir.
Hı hı.
Affedersiniz. Alo. Evet benim. Aa, evet hatırladım. Merhaba Demet Hanım. İyiyim, teşekkür ederim. Kaan da çok iyi. Hı hı. Ne? Ne diyorsunuz siz? Ne zaman? Hangi hastaneye kaldırdınız? Şimdi nasıl durumu? Anladım, hemen geliyorum. Sağ olun.
Ne olmuş?
Teyzemi hastaneye kaldırmışlar. Felç olmasından şüpheleniyorlarmış.
Geçmiş olsun.
Benim hemen Ankara'ya gitmem gerekiyor.
Tabii tabii.
Kaan'cığım, Mihriban ablanı üzmek yok, tamam mı?
Tamam.
Bala kuşum beni hiç üzer.
Sen ne zaman geleceksin?
Şu anda bilmiyorum canım. Büyük teyzen iyileşsin geleceğim.
O zaman babaannem gelsin buraya.
Babaannenin çok işi var Kaan'cığım. Bugünlerde gelemez ki bize.
Ya o zaman sen çabuk gel.
Peki tamam.
Babaannesinin ne işi var?
Sorma, büyük oğlu evi terk etmiş.
Niye ki?
Sevgilisi varmış.
Ne deyirsən?
Tamam mı?
Hı hı.
Koyayım şuraya onu.